on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, tüm Türk milletinin bayramı. Hepinize kutlu olsun arkadaşlar. Saygıyla anıyoruz bütün kaybettiklerimizi, ulu önderimizi. Bu arada ekran başındakilere ve stüdyo konuklarımıza hoş geldiniz diyelim Beyaz Show'a. Ne yapıyorsun kardeşim? İyi, hadi bakalım. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Bu on dokuz Mayıs'ı hepimiz hak ediyoruz. Hepiniz hak ediyorsunuz ama bugün hak eden enteresan iki arkadaşımız var. Onlar gerçekten de çok enteresan bir şekilde hak ettiler. Ve onlar gibi birçok arkadaşımız var ama bugün onları ben bir yanıma hemen alacağım. Çünkü onlar Muş'tan geldiler. İki tane çok sevgili kız arkadaşımız. İkisi de Muş'ta TEOG birincisi oldu. Nerede onlar? Helal olsun değil mi ya? Vallahi helal olsun. Gel böyle yanıma gel. Gel tanıyalım. Evet, neydi isim?
Zeynep Dinçer.
Zeynep.
Sibel Balkaya.
Sibel Baltayer. İkisi de TEOG birincisi. Aslında çok TEOG birincisi var değil mi? Çok değil de var ya. Kaç tane var?
Tam olarak sayısını bilmiyoruz ama bayağı var.
Bayağı var. Ama siz Muş'tan geldiniz. TEOG birincilerisiniz. Mükemmel olan başka bir şey daha var. Hepsi birbirinden kıymetli. Bütün evlatlar birbirinden kıymetli kardeşlerimiz ama burada başka bir özellik var. İkisi de Muş'ta çobanlık yapıyor. Aferin. Aferin kız. Aferin kız. Aferin kız. Aferin size. Ne diyorsun bu birincilik için? Bekliyor muydun?
Aslında bekliyordum çünkü gerçekten
Harika. Oh, bu da güzel. Bekliyor. Evet. Bekliyor. Güzel. Bekliyor. Ne güzel yani. Evet.
çok çalışmıştım bunun için.
Aferin. Nerede çalıştın kız? Evde mi çalıştın?
Aynen evde çalıştım.
Evde çalıştın. Tarlada çalıştın. Bağda bahçede çalıştın. Ha?
Gerek oldukça onlara da çalıştım.
Evet.
Ama ihmal etmemeye çalıştım hiçbir zaman derslerimi. Çünkü benim için önemli olan onlardı.
Aferin sana.
Evet, öne...
Kızlarını okutmayanlara da buradan örnek olsun. Bütün bunlar görüyorsunuz. Neler neler çıkıyor. Evet. Kaç kardeşsiniz?
on.
On kardeşsiniz. Maşallah. Sen kaç kardeşsin?
Yedi.
Yedi kardeşsiniz. Bak o imkanlar içerisinde değil mi? Bir göz odalarda neler neler yaşanıyor. Fakat başarı işte istendi mi? Ne olursan ol, nereye koyarlarsa koysunlar o başarı geliyor. Neye bağlıyorsun başarını çok çalışmanın dışında?
Tabii ki çok çalıştık bunun için.
Evet.
Ee, ailenin desteği, öğretmenlerin desteği de çok önemli. Onlara teşekkür ediyorum buradan hepsine bana destek oldukları için.
Kaçta kaç yaptınız sınavda?
yüz yirmide yüz yirmi yaptık.
yüz yirmide yüz yirmi ya. Vay arkadaş, var mı aramızda yüz yirmide? Ba- bana hiç bakmayın. Zaten de bana sen kaçta kaç?
yüz yirmide yüz yirmi.
Hay maşallah, vallahi harikasın. Bizim programımızı izliyor muydunuz? Beyaz Show'u izler miydiniz?
Biz ders çalıştığımız için izleyemiyorduk. Geç saatlere kadar çalışıyorduk.
Bakın,
Fırsat buldukça izlerdik.
fırsat buldukça bakın ders çalıştıkları için izleyemiyorlar. Ama sizler ders zamanı, vize zamanı, final zamanı demeden buralarda... <laughs> Ee, güzelmiş ya. Güzelmiş. Annelere, babalara, bütün Muş'a biz buradan selam söylüyoruz. İnşallah buradan bizleri izleyen büyükler, abiler, ablalar, hali vakti yerinde olan beyler, bayanlar da inşallah belki çok güzel şeyler geçiyordur şu anda onların da akıllarından. Buradan Muş'a, arkadaşlarınıza, bütün Türkiye'ye neler söylemek istersiniz? Bir şey söylemek ister misiniz? Belki yeniden girecek olanlara, önümüzdeki sene girecek olanlara belki bir nasihat, bir şey.
Aynen. Ee, TEOG'da yüz yirmi yapmak tabii ki çok büyük başarı. Ama önemli olan bunun devamını getirebilmek. Ben de bunun için çalıştım ve umarım iyi bir liseye gidip iyi bir doktor olacağım. Bu benim hedefim.
Doktor.
Evet.
Harika, harika. Ne kadar güzel. Peki. Sen neler söylemek istersin?
Ben mi?
Evet.
Ben de bunun için çok çalıştım. Bunun için sadece bu yıl çalışmadım. Tabii ki sekiz yıldır çalışıyorum. Bu sekiz yılın başarısıdır. Çalışmak, çalışmak için işler bize engel olmadı. Çünkü insan çalışmak istediğinde her yerde, her dakika ve her an çalışabiliyor. Önemli olan istemektir bunu.
Aferin. Aferin. Büyük alkışlarla onları yerlerinize alın. Gelin programın tadını çıkartın. Aferin size. Helal olsun size.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.